Herkese merhaba. Bu nefes çalışmasını uykunu düzenlemek, stres ve kaygılarını azaltmak ve özellikle akciğer nefes kapasiteni arttırmak için kullanabilirsin. Bu çalışmada birkaç nefes tekniği bir arada olduğu için düzenli uyguladıkça nefes kontrolünün iyileştiğini göreceksin. Çalışma sonunda olumlama cümleleri de içerdiği için yirmi bir gün boyunca uygulamanı tavsiye ediyorum. Bu enerjiye uyumlanman için bu süreyi tamamlaman önemli. İstediğin saat diliminde uygulamanda bir sakınca yok. Yalnızca çalışmaya başlamadan önce gazlı bir içecek içmemen daha sağlıklı olur. Ve hazırsan başlayalım. Şimdi rahat olduğun bir pozisyonda otur. Omuzların geride ve gevşek olsun. Kendini kasmadan dik duruşunu koruyarak oturmanı istiyorum. Gözler kapalı, dikkatin bedeninde. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından nefesi yavaşça ver. Tekrar burnundan derin bir nefes al ve ağzından nefesi yavaşça ver. Son kez burnundan derin bir nefes al ve ağzından nefesi yavaşça ver. Yeniden normal nefes akışına geri dön. Dikkatin bedeninde, düşüncelerin ve tüm odak noktan burada. Zihnin başka şeyler düşünmek istese bile sen buradasın. Tüm odağın bedeninde. Her nefes alışverişinde daha da derinleşiyorsun. Odağını korumaya devam et. Dikkatin bedeninde. Şimdi beden enerjini dengelemek için yaklaşık dört dakika boyunca beş saniyede burundan nefes alıp beş saniyede burundan nefesi veriyor olacağız. Her nefes verişinde bedeninin sakinleştiğine, arındığına ve yenilendiğine odaklan. Hazırsan başlayalım.
Şimdi benimle birlikte al burnundan nefes. beş, dört, üç, iki, bir. Ver nefes. beş, dört, üç, iki, bir. Al nefes. beş, dört, üç, iki, bir. Ver nefes. beş, dört, üç, iki, bir. Al nefes. Ver nefesini. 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 Al nefes.
Ver nefesini. Al nefes. Ver nefesini. Al nefes. Yavaşça bırak nefesini. Yeniden normal nefes ritmine geri dön. Bu süreçte bedeninde oluşan duyguları gözlemle. Neler dikkatini çekiyor? Vücudunun herhangi bir yerinde ağrı var mı? Gözlemle. Her nefes alışverişinde bedenin daha da sakinleşiyor, rahatlıyor ve tüm yüklerinden arınıyor. Bedeninde oluşan değişimleri gözlemle. Sıradaki çalışmada nefes alırken en aşağıdan yukarıya doğru, yani kök çakrandan göğsüne doğru nefes alıp yine göğsünden aşağıya doğru nefesi veriyor olacaksın. Burada zorlandığın bir nokta olursa bir elini karnına, diğerini de göğsüne yerleştirip kademeli şekilde nefes almayı bu şekilde dene. Şimdi aynı sürede nefes alıp aynı sürede nefes vererek başlıyor olacağız. Sonrasında dört saniyede nefes alıp dört saniyede nefesimizi tuttuğumuz, dört saniyede nefesi verdiğimiz ve dört saniye nefes almadan, yani yine nefesimizi tutarak beklediğimiz süreçler içeren bir çalışma olacak. Nefes süreleri de aşama aşama artacak. Hazırsan başlıyorum. Al nefes burnundan. dört, üç, iki, bir. Ver. dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Ver. dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Tut. dört, üç, iki, bir. Ver. dört, üç, iki, bir. Tut. dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. dört, üç, iki, bir. Tut. beş, dört, üç, iki, bir. Ver. beş, dört, üç, iki, bir. Tut. dört, üç, iki, bir. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. dört, üç, iki, bir. Tut. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ver. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini.
Tut. Al nefes. dört, üç, iki, bir. Tut. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ver. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. dört, üç, iki, bir. Tut. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Al nefes. Tut. Ver nefesini. Tut. Son kez. Al nefes. Yavaşça nefesini bırak.
Şimdi normal nefes ritmine geri dön. Bedenin, zihnin ve nefesin bir arada. Kendi iç dünyanda kalmak sende hangi duyguları açığa çıkardı? Geldiğin yeri, olduğun kişiyi hatırlıyor musun? Zihnin geçmişe mi odaklanıyor, yoksa şu anda kalmak mümkün mü senin için? Gökyüzünde bir buhar, belki de yeryüzünde bir su damlası. Dünyanın, hatta evrenin bir parçası olmak sana kendini nasıl hissettiriyor? Şimdi bedenini tüm olumsuzluklardan arındırmak için aşağıdan yukarıya doğru burnundan al nefesi ve yavaşça aşağıya doğru bırak. Tekrar al nefesi aşağıdan yukarıya doğru ve yavaşça bırak nefesini. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Tüm negatif olayları ve takılı kaldığım geçmişi geride bırakıyorum. Zihnimden akıp gitmesi için onları serbest bırakıyorum. Beni yoran tüm olumsuz düşüncelerimi ve koşullanmalarımı serbest bırakıyorum. Bana iyi gelecek insanları ve olayları hayatıma çekiyorum. Mutlu ve enerjik olmayı seçiyorum. Her şey yoluna giriyor. Kendime güveniyorum. Bu hayatın bana sunduğu tüm güzellikleri kabul ediyorum. Tüm bu gerçekleşenler ve gerçekleşmeyenler için teşekkür ederim. Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini aç. Bu çalışmayı sonuna kadar tamamladığın için kendine teşekkür et. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kal.